Yayının başlıyor. Oh. Adem Yaman çok hızlısın ya. İlk sen geldin yayınıma. Merhaba. Sen Ne Dersin kanalından ve Sokaktaki Adam YouTube kanalımdan aynı anda cep telefonumdan, Sokaktaki Adam kanalımdan, bilgisayarımdan da SND kanalımdan canlı yayınla karşınızdayım. Gündemi konuşacağız. Gündemde yine konuşulacak çok çok konu var. Bakayım ses mi açık buradan? Evet, ses açık değil. Bakalım kimler gelecek Sokaktaki Adam'da anımsatıyorum. Aynı anda hem Sokaktaki Adam kanalında hem de Sen Ne Dersin kanalında yayındayım. İki yayınında başlıkları farklı farklı. Abim bekliyorum başıma güneş geçen halimle. <laughs> Geçmiş olsun Adem. Adem hayırdır? Tarlada mı çalıştırdılar seni? Merhaba Sokaktaki Adam kanalına ve merhaba SND kanalına. Mert Türkoğlu hoş geldin. Samet hoş geldin. Hop hop hop, filtreyi, kahvemi süzmeyi unuttum ya. Filtreyle birlikte içiyordum az kalsın. Bugün günlerden 16 Nisan 2025 Çarşamba arkadaşlar. Samet ses var abi. Peki sokaktaki adama da bakar mısın? Geçen kulaklıktan yani mikrofondan kaynaklanan bir sorun olmuş. Sonradan ben de izledim. Herkes uyarmış ama tabii yayını sonradan fark etmediğim için izlersen sokaktaki adam, çünkü oradan telefondan yayın yapıyorum. Kontrol edersen ses nasıl? Parazit varsa onu direkt telefon üzerinden almaya çalışayım. Bu arada internet paketimden yayını yapıyorum. Aynı anda. Aynı. Tamam abicim, ışığı da kapatırsınız. Aynı anda aynı internet üzerinden yayın yapınca biraz internet sorun çıkarıyor diye düşünüyorum. O yüzden telefonumdaki yayınımı telefonumun internet paketi üzerinden yapıyorum. Bakalım ne kadar fatura gelecek. Gündemi konuşacağız. Dediğim